Herkese merhaba arkadaşlar. Gezginin Gözünden kanalına hoş geldiniz. Bugün Gazlıgöl'deyiz. Özgül Termal'in içerisinde dolaşacağız. Bakalım sizler için dolaştım. Neler varmış, neler yokmuş hep birlikte görelim. Hava epey soğuk. Afyon'un maden suları üretiliyor. Bunu da sembolize etmişler. Kızılay maden suyu. Gazlıgöl deyince Afyon, Afyon deyince de maden suyu. Hemen buraya birkaç kilometre ileride Kızılay tarafından üretilen tesisleri gördük. Ve buraya da sembolize etmişler. Ee, biz kula ekmeği diyoruz ama bunlar ekşi mayalı diyorlarmış arkadaşlar.
Ya oradan verirler.
Emmi aynı şekilde yoğun bir şekilde çalışıyor maşallah.
He, değil mi? Abi al orijinali ya. O da orijinal de o da al.
Gençlere örnek oluyor.
Hemen diyor. Yok iyi de oradan al. Verirsiniz. Ha. Ya.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Allah bereket etsin. Allah'a emanet.
Bereketini görün.
Selametle inşallah. Selametle inşallah. Allah'ım hayırlı yolculuklar versin. Hadi gel öyle bir de. Ne? Ne oldu? Millet alıştım böyle tam akşama kadar diyordum. Ne, ne, ne oldu oğlum? Nereye gittiler?
Yüz ana sütümüz var dört yüz yirmi T L.
Hmm. Diğerleri nasıl? Nasıl yüzde yüz, yüzde kaç oluyor diğerlerinde?
Yüz abi.
Köylü pazarı var orada. Her taraf otel.
Gelip geçene ikram etmişler. Hep koymuşlar buraları. O içine sürdüğünüz kaymak mı oluyor?
Manda kaymağı, evet.
Hmm. Bu hamuru nasıl oluyor? İçin, onun içinde neler var?
Bunun içine nişasta ve şeker abi.
Hmm.
Belli bir oranla nişastası olur abi. Limon tuzu, mayası.
Hmm.
Ondan sonra açarsın o da mermerin üstüne soğur. Ondan sonra ceviz, fındık ne istersen koy.
Gazlıgöl'ün en çok sevdiğim yönü her şeyi ikram ediyorlar ya. Bu ikram etme alışkanlığı başka bölgelerde yok.
Yok yok.
Yani e, normalde bizim kültürümüzde olan bir şey ama burada da herkes ikram ederek e, anlatıyor derdini.
Aynen.
Ki olması gereken de bu aslında ama unutuluyor. Burada hangi dükkana girseniz ikramları bulabilirsiniz.
Aynen aynen.
Kaymaklar ne kadar acaba?
üç yüz T L efendim manda kaymağı.
Manda kaymağı üç yüz. Normal inek?
Gerek yok abi.
İnek yok, anladım.
Neye gerek yok.
Hmm. Şimdi o kadar reklam ettik. İkram ediyorlar dedik. Bir tadına bakalım. Bu güllü olanmış. Acaba nasılmış?
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Buyurun beyefendi, hoş geldiniz. Karışık mı efendim? Yapalım.
Yani şöyle buyurun efendim.
Bunların fiyatları hepsinde aynı mı?
Yani fiyatlar değişir. Yol kenarları çarşı üç yüz T L, gazlı ucuzluğu yüz on T L.
Siz de yani şu anda mesela buradan hangisinden alırsan yüz on, yüz on lira.
yüz on T L. Evet.
Yani çeşitleri fark etmiyor.
Bir Antep fıstıklar değişir yani ürünün içeriğine göre değişir abi.
O ne kadar Antep fıstıklı olan?
iki yüz T L efendim.
Ha.
Başka yerlerde dört yüz T L'de.
Sadece Antep fıstıklı olan hariç diğerleri hepsi aynı. yüz on T L'ymiş.
otuz beş fıstık falan yüz on T L.
Afyon Kocatepe şekerleme dedi. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun abim. Ne demek, rica ederim.
Kolay gelsin.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Meydanda bir çeşme yapmışlar. Bakalım. Onun tadına bakalım. Tatlı su şeklinde. Manda yoğurdu sordum. üç yüz şey yüz yirmi liraymış. Tereyağı üç yüz lira. İnek tereyağı iki yüz elli liraymış. Bu seralarda burada yetişmiş domatesler.
Yok bizi de. Bir de çek bakalım be.
Çekiyorum, tam sizden bahsediyorum ben de emmi.
Varol, varol.
Normalde Afyon'da sera olmaz ama bunlar yapmışlar. Nasıl yapmışlar? Emmiye soralım bakalım. Ya soğukta nasıl sera yaptınız peki?
Sıcak su var bizde kardeş.
Sıcak suyla mı?
Evet.
Ha.
Gel de gör bir hemen iki kilometre buraya.
Ne oranın adı ne?
Fethi Bey kasabası.
Fethi Bey kasabası.
Evet.
Tebrik ederiz gerçekten. Ne kadar kilosu?
Zebze Diyar diye geçer.
Efendim?
Zebze Diyar diye geçer.
Sebze diyarı diye geçiyormuş arkadaşlar Fethi Bey köyü.
Evet. Bir üreticiyiz.
Tebrik ederiz. Başarılar dileriz. Ne kadar kilosu peki?
Sağ olun. Allah razı olsun. on beş lira efendim.
Hmm.
Kendin alabilirsin.
Değil mi? Teşekkür ederiz. Hayırlı işler dilerim size.
Sağ ol, var ol kardeşim benim.
Yani bu soğukta emmiler bekliyorlar.
Evet.
Gazlıgöl'ün meydanı burası. Afyon'da Eskişehir pekmezi diye duyduk.
Bak.
Emmi nasıl duymazsınız diye beni kınadı. Pancar pekmeziymiş. Vallahi duymadım.
Erol.
Hiçbir katkı yok.
Selamünaleyküm.
Organik.
Hiçbir katkısı yok.
Aleyküm selam.
Yani pancarın da pekmezi olur muymuş?
Görüyor musun nasıl canım benim?
Olurmuş demek ki.
İşte var. Sende ne var yok?
Aslında küçük tatma şansımız olsaydı çok merak etmiştim.
Şey, çocuk kaşık getirecek şimdi ya.
Tamam ne güzel. Bizim haftadan sonra.
He, öyle mi?
Evet, bir şey koyacağız da burada burada bilmiyorlar.
Elhamdülillah kardeş.
Ben de buraya geldim.
Hmm. Arkadaşlar, pancarın pekmezi nasıl yapılıyormuş hemen yerinde öğrenelim. İsminiz neydi acaba?
Muhsin Pelvan ben.
Muhsin Bey, nasıl yapılıyor bize anlatır mısın?
Pancarı soyuyorsun. Kıyma makinesi var. Onda kıyıyorsun ince ince. Ondan sonra kaynatıyorsun. Büyük kaynatma kazanım var benim. Onda kaynatıyorum. Ondan sonra tekrar tavaya süzerek alıyorum. Bu kaynaya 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 aynı bu kıva- kıvamı alıyor.
Yani demleme, hani normalde pekme, e, üzüm pekmezinde demleme falan oluyor. Böyle toprak falan atarız biz mesela.
Yok yok, bunda hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Kaynaya kaynaya koyulduğu zaman biz zaten koyulmasını biz biliriz. Yaptığımız işi devamlı. Koyulduğu zaman indiririz biz onu.
Ondan sonra e, şişeleme ihtimaline geçeriz soğuduktan sonra.
Allah Allah.
Soğumadan sa- sakın şişelemeyin.
Yani sadece pancarı, pancarı kesip doğruyorsun, kaynatıyorsun. Başka bir şey yok.
Kaynatıyoruz. Evet, evet. Meşe odununla yaparız.
Allah Allah.
Kaynatırız.
Hmm.
Hiçbir katkısı yoktur. Sadece su ilave ederiz ana e, soyulmuş, kıyılmış pancara.
O zaman bu, bunun patentini alın. Bence hiç duymadık şimdiye kadar. Türkiye'de de duyulduğunu sanmıyorum.
Biz şeyde çok satıyoruz. Eskişehir civarı bizim oralar hep bilir. He, şeyler bilmiyor yani ana bu buralar fazla bilmiyor.
Eskişehir, Anadolu henüz tanımıyor yani.
Evet, bizim Eskişehir, Bilecik oralar çok bilir yani.
Hmm.
Oralarda biz bunu çok satarız.
Gerçekten ilginç. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ olasınız.
Yani kendin tattığın tadının nasıl
Evet, tadını şimdi az önce ben de tattım arkadaşlar. Valla normal pekmezden hiç fark bulamadım.
üzüm pekmezinden de şeydir.
Aynı üzüm pekmezinden zerre farkı yok. Hatta ondan biraz daha tatlı gibi sanki.
Fazlası var. Evet. Bu, bu, bunda hiçbir katkı yok. Toprak falan hiçbir katkı yok bunda.
Hmm, teşekkürler. Çok sağ olasınız. Vallahi emmilere burada epey sohbet ettik. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bir anı olarak kalsın böyle. Şöyle. Arkadaşlar tahin biliyorsunuz pekmezsiz yenmez. E, madem tahini de bulduysak pekmez nerede dedik.
Abi kolay gelsin. Hoş geldin abi. Var.
Eskişehir'in pancar pekmeziyle takas edelim dedik abiyle.
Aa, köşeye bak köşeye.
O da dedi çok memnun olurum çünkü tahini ben çok seviyorum ama bizim orada da tahin yok dedi.
Yok fırın var aşağıda.
Yani e, tahinle pekmezi Gazlıgöl'de birleştirmiş olduk abiyle.
Gölcük hemen karşında.
Şimdi ben abime bir kilo pekmez vereceğim, şey tahin vereceğim. Abi de bana iki buçuk litre pekmez verecek inşallah, değil mi?
iki kilo abi bunlar.
iki kilo mu? Heh. O da memnun olacak, ben de memnun olacağım. Çok teşekkür ederim. Bu takas usulünü sevdim. Buyurun.
Teşekkürler.
Şu poşeti de hem e, bu da bizim yörenin e, tahini, e, fırını ve e, ardıç odunuyla kavrulmuş orijinal bir tadı var.
Hayır.
E, hem bizim Bozkır'ımızın e, bu tahinlerini tanıtmak için dolaştırıyordum. Bu da Eskişehir'e kadar gitsin bakalım. Biz de abinin pekmezini tanıtalım inşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasınız.
Sen sağ ol.